Bu modu biliyor musun? Adı bu... Hey, bu normal Minecraft. Tamam, baştan alalım. Bu modu biliyor musun? Adı düzlük. Bu düzlük modunda sadece 3 kat toprak ve bir sürü slime var. Bu öyle bir mod ki sence kömür mü daha zor bulunur yoksa elmas mı? Kömür. Gerçekten de kömür. 3 katman olan bir zeminde madene nasıl ineceğiz ki? Böyle düzlükte ilerleyebilir miyiz bilmem ama oyunu bitirmek için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Evet. Babamın eski bir lafı var. Derdi ki eğer kaybolursan dümdüz bir yöne doğru yürü derdi. Yürüyelim bakalım. Fazla geçmeden bir köy buldum ve tahmin et burada ne var? Zırh, kılıç? Hayır. Slime. Her yerde slime var. Neyse ki demir golemimiz iş yapıyor. Zaten gidiciydi ya. İlk gün toplamda 2 köyü yağmaladık. Başlangıç için iyi. Bu videoyu golemler olmasa nasıl yapardım bilmem. O yüzden 30. gün dev bir golem heykeli dikeceğim. Ne kadar köy o kadar iyi. Bu süreçte aradığımız şey biraz daha harita. Çünkü haritasız her yer birbirinin aynısı ve bazen gittiğim köyler bile karışıyor. Gün 4'e geldiğimizde artık seriye bağlamıştım. Tarlayı yağmala, geri köylüye sat, evlerini kır, golemleri al. Hatta alabildiğin her şeyi al. Ne yapıyorum burada? Sandığın nerede bakalım bir? Ne? Bunun sandığın yok. Nasıl yok? <laughs> Sonra ayrıl. Alan mutlu, veren mutlu. Oo, çok güzel. Harika. Ne bulduk? <laughs> Ne bulduğumuza inanmayacaksın. Evet, haritacı bir zombi köylü bulduk. Okçu köylü sesi duydum. Oo, müthiş. Ver bakalım biraz. Tamam. Lazım olacak bu oklar. İleride çok lazım olacak. Evet, şimdiye kadar güzel gidiyoruz ve 5 gün olmuştu ama bugünün akşamında başıma talihsiz bir olay geldi. <laughs> Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Al işte. Güzel. Evet, fark ettiysen bu ilk denememiz değil. Ve köyden köye koşmak beni bitiriyor. Aslında onlarca kez denedim ama daha Nether'a bile gidemedim. Genelde saçma sapan şekilde ölüyorum. Oğlum ben neye öldüm? Evet, belki de çok kez ölüyorduk ama her öldüğümden ders çıkarıyordum. Ve bu şekilde en sonunda gerçekten ama gerçekten başarılı bir başlangıç yapmıştık. Oh my god. Oh my god. Dalga mı geçiyorsun? Oh my god, oh my god, oh my god. Ne bulduk? <laughs> Eğer bulduk dostlar. Müthiş, müthiş bir şey bulduk. Direkt karşıma çıkan ilk ata takmayacağım. Önce kendini bir kanıtlaması lazım. Eğer kanıtlayabilirse o zaman takarım. Oo, ben seni beğendim. Gel bakalım. Hop. Hop. Oğlum bu ne? <laughs> Hop. Yemek falan mı? Ye bakayım şunları. Şimdi. Hah, yok. Şimdi. Aha. İşte bu. İşte bu. Oğlum var ya. Büyük bir nimet. Büyük bir nimet. Bu at var ya, bu modda büyük bir nimet. Çünkü etrafımız zaten düzlük ve nereye gidersem gideyim hiçbir şekilde yolumuzu bulamayacağız. 4 nala doğru gidelim. Sana da sana bir isim bulalım. Senin adın artık Kral. Sen artık asil bir şeysin, canlısın. Diğerlerinden özelsin. <laughs> Buna niye bu kadar sevindim? Çünkü amacımız oyunu bitirmek ve bunun için en iyi şekilde kasılmalıyız. Kasılmak içinse artık koşmak yerine at üstünde gidebileceğiz. Yani bunun ne kadar büyük bir ilerleme olduğunu sadece izledikçe anlayacaksın. Oo hadi. Of be, müthiş. Vallahi müthiş. Şanslı ilerliyoruz. <laughs> Yani bunda da kazanamazsak artık hangisinde kazanırız bilmiyorum. Çünkü harita da bulduk. Vallahi başaracaksak bu el başaracağız. Yoksa bilmiyorum. İmkansız olabilir. <laughs> Lan! Oğlum ata vuruyorlar. Oo şurada beyazlar var ama neyse yok ya, bizimki güzel. Kralsın oğlum sen, kralsın. Of. Lan. Hayır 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 hayır. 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 Burada kal. Ne yapacağız? Gel bakayım. Hadi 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 hadi, ölmeden ölmeden. Ha bindim. Atla içeri atla. Tamam. Üstü de kapatalım da. <laughs> Oh. Tamam. Of, burada sabah olmasını bekleyeceğiz. Herhalde sabah olmuş olmalı, değil mi? Çok riskli bir iş yapıyoruz ama. Oh be, yes. Bakalım bir. Tamam. Artık işimiz kolay. Gel bakalım. Gel. Başka. Sen de al. Başka yok. Bunlar zaten saldırmaz. Şuradan çıkalım. Kral. Dur, yatağı da alak. Lan. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oğlum bu ne lan, bu ne? Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Hey Allah sana, hey Allah sana. Pardon vurdum, tamam. <laughs> Hey Allah, dur besleyeyim seni, gel. Vallahi ilk defa bu kadar yaklaştık. İlk defa bu kadar yaklaştık. Tamam. Hadi gel gidelim.
Evet, gerçekten de Stronghold'u bulmuştuk. Tamam da nasıl oluyor yani, neden havada diye soranlar için normal bir zeminde başlayacak olsaydın Stronghold'la senin aranda 50 blok falan olurdu. Fakat biz zaten zeminin en dibinde başladığımız için Stronghold 50 blok yukarıda olmuş oluyor. Ve böyle epik bir <laughs> görüntü oluşuyor. Gerçekten çok havalı.
Başına bela açma. Tamam mı? Gel bakalım. Tamam.
Ups. Oyunu durdurdum ve hala izliyor musun? Tam atabase yaparken yemeğim geldi ve tahmin et ne aldım. Bir döner ekmek. Evet. O yüzden döner ekmek de yaptım. Ne? Abi ne yaptın? Eğer buraya kadar izlediysen yoruma döner ekmek yaz. Tamam, buradan bakınca biraz <laughs> hamburgere benziyor ama şöyle bakınca evet tamam. Evet, tavuk döner. Tavuk döner. Bakalım bizimki ne yapıyor aşağıda? Orada kal, güzel. Tamam. Şuradan aşağı düştüğümü düşünsenize. Oo, End'i benden önce bulmuşsun. Hop. Hop. Oo, bu da ne? Of, müthiş. Müthiş. Zaten 3 stack okumuz vardı. Bir de güç 4 yayımız olacak. <laughs> Harbiden kazanabiliriz. Bu el harbiden kazanabiliriz. Umarım ya. Umarım kazanırız. Hadi bakalım. Vay be. Acaba bitirebilecek miyiz? Hop. Şimdi muhtemelen bazılarınız düşünüyor. Tamam, Stronghold'u bulduk da daha Nether'a gitmedik ki. Sonuçta Nether'dan Blaze toplayıp ondan sonra End'e gidecektik. İşte burada Stronghold'u bulmak Nether'a gitmek için bir nevi katalizör oluyor. Yani ne demek istiyorum? Farkındaysan End'e giderken portalın altında lavlar var. Yani bu lavları kullanarak Nether portalı yapabiliriz. Ve o şekilde Nether'a gidebiliriz. Tamam, portalı bitirdik. Güzel. Bakalım doğru soruyu sorabilecek misin? Bekliyorum. Abi bunu nasıl yakacaksın? Evet, aferin. Bunu nasıl yakacağız? <laughs> Sen bilmiyorsun ya da belki tahmin edebiliyorsundur ama ben biliyorum. Şimdi bak, şu an kırdıklarım ne? Bunların hepsi tahta değil mi? Tahta ne? Alev alan bir blok. Ne yapacağız? Yani ben bunu GPT'ye sordum. GPT böyle yakabilirsin demişti. Dedi ki şöyle çevresine tahtalar koy dedi. Sonra dedi lav aksın biraz. Lav zaten tahtaları yakar. Portal da o tahtalardan aldığı alevle açılır. Böyle bir duyum aldık. Bakalım. Of. Of. <laughs> Güzel. Oh. Ne oluyor? Tamam. Güzel. Evet. Gerçekten işe yarıyormuş. Eğer portal yakamıyorsan bunu aklında tut. Oo, çok güzel. Aslında fena bir yerde doğmadık biliyor musun? Bakalım bir koordinata 245'e 82. Tamam. Oo. Hey. Ne oluyor? Of. Şu da ne? Eğer bitirirsek şey de yapacağım. Bu bizim kralın figürünü de yapacağız oraya. Oha. Hayır. Oğlum.
Peki video böyle mi bitecekti? Yani kaybederek mi bitirecektik? Hayır, aslında kazandım. Ama en çok heyecanlandığım, en çok eğlendiğim, bana en doğru gelen bu olmuştu ve size sıkıcı olanı izletmektense doğru olanı izletmeyi tercih etmiştim. Belki yanlış yaptım, bilmiyorum. O yüzden ertesi gün yayın açacağım. Yayında beraber izleriz belki. Ama bu videoyu bir şekilde yükleyeceksem o da bu şekilde olmalıydı ve bu videoyu çekerkenki amacım aslında içeriği çıkarmaktı sadece. Ama sonrasında bu 17. denemeden sonra biraz daha içerikten ziyade artık geride kalanlar için bunu bitirmeye karar vermiştim. Örneğin kral için, yaptığımız döner için ve Iron Golem heykeli için, bütün bunlar için yapmıştım. Çünkü en çok emeği o bölümde harcamıştım. Ve sonrası gerçekten sıradandı. Belki doğru şekilde bitiremedik. 17. denemede olmadı ama en azından videonun doğru şekilde bitmesini istedim. Ve böylelikle bitti. <laughs> Evet. Ah, kolaydı.